Biliyorsunuz, sabah kalktığımızdan beri Filistinli Müslümanlar, İsrail, Beni İsrail demek lazım. İsrail, Yakup Aleyhisselam'ın ismidir. Beni İsrail'in, Siyonistlerin ateşi altında yüzlerce, belki 200'ü geçti, Filistinli Müslüman bugün şehit oldular. Şu anda bütün dünyanın gavuru, başta Amerika olmak üzere, zaten Siyonizmin baş uşağı Amerika'dır. Bütün Siyonistler Müslümanları öldürmek için, çoluk çocuğunu öldürmek için, Gazze'yi işgal etmek için zaten küçücük bir yer kaldı Müslümanlara. Açık hava hapishanesi, zindan. Ne ilaç gidiyor, ne gıda gidiyor, ne bir şey gidiyor. 2 milyon, 3 milyon insan efendim hisar altında, sınır altında, hapishanede on binlerce Müslüman esir tutsak Siyonizmin hapishanelerinde yıllardır eziyet çekiyorlar. Artık bıçak kemiğe dayanmış, kemiğin de içine girmiş, Müslümanların yapacak bir çareleri kalmamış, 50 küsür İslam halkı Müslüman diyelim. İslam devleti pek dünyada kalmadı. 52-53 halkı Müslüman olan devletlerin çoğunun hemen hemen tümüne yakınının başında Müslüman geçinen, adı efendim Muhammed olan veya adı işte efendim İslam isimlerinden biri olan kişilerin bulunduğu, fakat dünya menfaatlerinden, hırslarından, ihtiraslarından, riyaset sevgilerinden ve paralarının çokluğundan dolayı elimizden malımız, mülkümüz alınır, dünya bankalarındaki milyar dolarlarımıza el konulur diye korktuklarından dolayı özellikle Arap alemindeki liderlerin çoğu mason olmuş, farmason olmuş, lobilere kayıt olmuş, localara çalışıyor. Bu yüzden Filistin'deki birkaç milyon kalmış Müslüman erkek kadın Siyonizmin insafına bırakılmış. Bu da demektir ki onların zulmüne teslim edilmiş.
Biz de buralarda yiyoruz, içiyoruz, diyoruz, gülüyoruz, evleniyoruz, doğuyoruz, doğuruyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Ama orada Müslümanlar zaten yıllardır 20-30 sene hapishanelerde, zindanlarda çürüyen ehli sünnet Filistinli Müslümanlar, bir de üstüne devamlı yenileri ekleniyor. Her an kafalarına bomba yağıyor. Her an evleri, ocakları işgal ediliyor. Artık ne yapabilirler? Allah'tan başka sığınacakları bir kuvvet yok. Müslümanlardan hemen hemen ümidi kesmişler. Müslümanların üzerine ölü toprağa serpilmiş. Müslümanlar uyutulmuş, uyuşturulmuş. Müslümanlar dertleriyle, birbirinin derdiyle dertlenmez hale gelmiş. Dolayısıyla men asbaha ve lem yehtemme bi umuril müslimin feleyse minhum. Sabaha çıktığında, şimdi bu gecenin sabahı, Allah afiyetle, sıhhatle kavuştursun, amin. Bu gecenin sabahına çıktığımızda eğer bir insan Müslümanların derdiyle dertlenmediyse ve sabaha kalktığında nerede kahvaltı yapacağım, nerede daha güzel ekmek var, nerede daha güzel tereyağı var derdine düşüp de Filistin'deki Müslümanlar kafalarına bomba yağan, efendim Gazze'deki Müslümanlar dünyanın her neresinde varsa zulme uğramış Müslümanları düşünmez bir halde sabaha çıktıysa o kişi Müslümanlardan olamaz. Olamaz. Şimdi 2 milyara yakın Müslüman var. 2 milyara yakın. Siyonistleri tükürükleriyle boğarlar. Üf, yapsalar 5-10 milyon Siyonisti nefessiz bırakırlar. Ama Müslümanlar dağınık vaziyette, birbirleriyle uğraşır vaziyette, dünya şehvetlerine, zinetlerine takılmış vaziyette, Müslümanın Müslüman umurunda değil, Müslümanların çoğunun derdi din değil, İslam değil, şeriat değil, Kur'an değil. Baş olayım, reis olayım, öne geçeyim, öbürü şeyh olayım, kutup olayım, gavs olayım, vekil olayım, bölge başkanı olayım, yuh olsun bunların hamervahına demek icap eder. Nerede birlik? Nerede içtima? El küfrü milletü vahide. Küfür tek millet olmuş. Birleşmiş 1-2 milyon garibanın, silahsız Müslümanın üstüne çullanmak üzere karar almış. Bütün dünya Müslümanları. Neredeler bunlar? Yazıklar olsun. Biz bu ahlarla zor yaşarız. Biz de vatanımızda, memleketimizde güven bulamayız. Hiçbir İslam alemi de güven bulamaz. O Müslümanlara yardım etmedikten sonra.